Herkese selam. Bu videoda Breaker yapısını işleyeceğiz. Breaker öncelikle bizim işlemlere dahil olabilmemiz için harika bir yapıdır ve Breaker'ları kullanabilmemiz için sizlerin biraz likidite konusuna hakim olmanız gerekiyor. Çünkü Breaker dediğimiz yapılar kesinlikle sadece bir istisna dışında likidite yapılarında oluşması gerekiyor. Çünkü bizim için en güvenilir işlemleri verecek breaker'lar bunlardır. Birazdan bahsedeceğim bu istisnayı. Şimdi likidite kavramına biraz hakim olmanız lazım. Ben de kendi ücretsiz videolarımda Asya'nın likiditesinden bahsetmiştim. Asya'nın likiditesiyle breaker yapısını birleştirebilirsiniz. Şimdi breaker yapısı nasıl bir şey, onu çizerek başlayalım. Diyelim ki düşüş yönünde bir fiyat hareketi var ve fiyat hareketi belli bir likidite bölgesine doğru ilerliyor. Burası Asya'nın likiditesi olabilir veya bir swing bölgenin likiditesi olabilir. Fiyat öncelikle bu bölgeyi ilk seferde likiditesini alır ve daha sonra bir geri çekilme verir ve likiditeyi alan kısmın tekrardan likiditesini alır ve sonra yukarı yönlü hareketler sergilerse biz buna breaker yapısı diyoruz. Yani şuradaki yapımız aslında breaker. Tam olarak şu yapı yani. Şu yapı görüldüğü zaman benim breaker ismini verdiğim yapı oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey ilk seferde fiyatın likiditeyi alması ve daha sonra likiditeyi alan kısmın tekrar likiditeyi alması. Bu bizim için daha güvenilir bir breaker yapısıdır. Ama breaker yapısı şu şekilde de oluşabilir tabi. İlk seferde likiditeyi almaz, lakin diğer seferde likiditeyi alır ve fiyat daha yukarı gitmeye istekli hareketler sergilerse biz de buradan long yönlü işlemler alabiliriz. Ama dediğim gibi ilk seferde likiditenin alınması daha güzel bir breaker yapısıdır. Tam tersini de yapalım. Üst tarafı çizelim. İstediğimiz görüntü bu şekilde olmalı. Şimdi breaker yapısında bazı tüyolar var. Bu tüyolar bizim için çok önemli. Bunlardan bir tanesi, bakın ilk geri çekilme verdiği yer. Burası bizim için önemli. Bakın üstteki çizim için burası, alttaki çizim için burası. Biz incelediğimiz zaman diliminde genellikle ben breaker yapılarını beş veya on beş dakikalık yapılarda gözlemlemenizi tavsiye ederim. Buradaki geri çekilme bölgesinde, bu swing bölgede eğer ki garanti bir breaker yapısı oluşmasını görmek istiyorsanız mum kapanışı inanılmaz önemli. Grafiklerimde mesela üstteki görsel için buradaki swing bölgenin altında şu şekilde benim mum kapanışı görmem gerekiyor. Yani şurada hemen çiziyorum.
Buradaki mavi çizgimin altında beş dakikalık mum kapanışı görmem lazım. Eğer mumun bu şekilde ama bu mumun wick'i buranın altındaysa bu benim için geçerli bir breaker yapısı değil. Ama mesela aynı şeyi aşağıda baktığımız zaman yine burada bir mum kapanışı görmem gerekiyor benim. Bu şekilde. Birkaç önemli detaydan daha bahsedelim. Breaker yapısı oluşurken buradaki düşüş ve buradaki swing bölgenin altında mum kapanışları eğer bir fair value gap ile birlikte yapılıyorsa ve bu fair value gap doldurulmuyorsa fiyat o kadar sağlam aşağıya düşer. Tam tersi long yönlü işlemler için de geçerlidir. Ben nasıl işleme girmeyi tercih ediyorum? Burada bir breaker yapısı gözlemledik diyelim. Yavaş yavaş oluşuyor ve buradaki swing bölgenin altında bir mum kapanışı gerçekleşti diyelim. İster fair value gap olsun, ister fair value gap'siz bir mum kapanışı olsun. Ben mum kapandığı gibi mumun kapanış fiyatından direkt market fiyatından alım satım emri gerçekleştiriyorum. Şu şekilde hemen gösteriyorum. Bu şekilde kapandığı fiyattan alıyorum veya satıyorum. Çünkü time and price'a göre genellikle bazı kill zone'lar geri çekilme verirken bazıları kolay kolay geri çekilme vermiyor. Dolayısıyla garantici bir insansanız bu şekilde alabilirsiniz. Elbette fiyat geri çekildiği zaman daha da gerilerden işlemler alabilirsiniz. Bunun yanı sıra fiyatın geri çekilmesini bekleyebilirsiniz ki ben bunu önermiyorum. Emir atmak deniyor buna. Mesela breaker yapısında genellikle buranın altında mavi bölgenin, mavi çizginin altında mum kapanışı gördüğünüz zaman fiyatın tekrardan bu mavi çizgiye daha sonra retest vermesi bekleniyor genelde. Ama lakin şöyle bir detay daha ekleyeyim. Eğer ki fiyat buradaki mavi çizgiye, breaker'a retest vermiyor, daha da aşağılardan dönüyorsa bu benim için yine güçlülük emaresidir ve fiyatın daha da çok fazla aşağı gideceğini ben çok rahatlıkla yorumlayabiliyorum. Diyelim grafiklere, breaker yapılarına bazen çok çok düşük zaman dilimlerine bakmak yanıltıcı olabiliyor. Özellikle bir dakikalık grafik. Yani yeri geldiğinde bir dakikalık grafikte bakılması çok fazla iş yapıyor ama şöyle breaker yapılarında yanıltıcı hareketler yapılabiliyor. Direkt bizzat çiziyorum. Grafik geliyor, likiditeyi alıyor ve geri çekilme veriyor. Sonra biraz daha yukarı doğru gidip buranın likiditesini almıyor. Lakin aşağı doğru bir kırılım veriyor. Ve genelde insanlar işte bu hareketi gördüğü zaman işte B O S, Koç, M S B gibi gibi isimler takıyorlar. Ve sonra ne yapıyor grafik? Buraya geliyor, buranın tekrar likiditesini alıyor ve geri çekilme vermeden aşağı doğru yıkılıyor. Ama bu çizdiğim yapı tabii bir dakikalık grafikte. Mesela beş dakikalık grafikte çizdiğiniz zaman burası normal bir breaker yapısı olarak gözükecek. Ha şöyle bir şey daha var.
Bir dakikalıkta böyle bir yapı oluşabiliyor. beş dakikalıkta, on beş dakikalıkta da bunun aynısı oluşamaz mı? Tabii elbette oluşabilir. Ama dediğim gibi zaman dilimi biraz daha azaldıkça yanılma olasılığınız daha da artıyor. Örneğimizi kendi ücretli eğitimimde gösterdiğim bir örnekten göstereceğim. Oldukça güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Son anlattığım maddedeki yapının burada aynısı var. Şimdi biraz ileri alacağım videoyu hemen. Bakın mesela ben size bir önceki, iki önceki videoda ne anlattım? Asya'nın alt ve üst kısmının bir likidite olduğunu anlatmıştım. Ve buradaki likidite bizim işleme girebilmemiz için önemli yerlerdi. Bakın buradaki likidite breaker tarafından alınıyor ama siz bunu mesela bir dakikalıkta baktığınız zaman önce likidite burada alınıyor ve yukarı doğru bazı hareketler yapıyor ve daha sonra buradaki bütün insanlara, işte buraya boss, koç vesaire diyen insanların hepsi tekrardan stop oluyor ve tekrardan burada işlem yukarı doğru ilerlemeye başlıyor. Ve daha sonra Asya'nın üst bölgesi alınıyor. İlk dakikalarında söylediğim gibi mesela burada breaker bir likidite bölgesinde oluşmuş. Asya'nın low'u bizim için bir likidite bölgesiydi. Swing bölgeleri de kullanabilirsiniz bu likidite bölgeleri için. Burada likidite bölgesinde breaker yapısı gözlemlediğiniz zaman beş dakikalık grafikte çok daha güzel gözüküyor. Burada size işleme giriş fırsatı veriyor long yönlü işlemler için ve buradan güzel karlar alabiliyorsunuz. Bir örnek yapalım. Örnek vermek gerekirse bu alttaki çizgim benim bir likidite bölgem ve fiyat buraya likidite bölgeme geliyor ve breaker yapısını oluşturuyor. Breaker yapısını oluşturduğu zaman ben burada işleme dahil olabilirim. Burada tek dezavantaj şu, ben size Time and Price'da belli saatlerde trade atmamız gerektiğini, belli saatlerde atmamamız veya daha az risk almamız gerektiğini söylemiştim. Bu biraz daha geç saatlere denk geldiği için daha az riskle denenebilir bir işlemdi. Burada breaker yapısının swing bölgesi bu. Buranın üstünde mum kapanışıyla işleme girebilirsiniz veya buradaki swing bölgeyi retest bekleyebilirsiniz. Yani örnek vermek gerekirse stopunuz şu alt bölge olmak kaydıyla buradaki likiditeye hedefleyebilirsiniz. Basit bir işlem örneği, basit bir breaker yapısı. Mesela Asya'nın high ve low'u bizim için likidite bölgesi demiştik. Bakın high bölgesinde bir breaker yapısı oluşuyor. Tam istediğimiz bir breaker yapısı değil çünkü buradaki high'ın da likiditeyi alıp daha sonra buradaki high ile beraber ikisinin de likiditesinin alınmasını beklerdik. Ama bunu da breaker yapısı olarak kabul ediyoruz. Ve fiyat daha sonra buradaki swing'e burada retest veriyor ve daha da aşağılara gitmeye çalışıyor. Aynı zamanda şunun da detayını vereyim. Burada şu kısım farklı zaman dilimlerinde incelendiği zaman, daha yüksek zaman dilimlerinde incelendiği zaman bir fair value gap ve burası fair value gap burada dokunularak tekrardan Breaker yapısı oluşturuyor ve tekrardan bir işleme giriş yeri size sunuyor. Bir videomda anlatmıştım. Bir özellik vardı. Hatırlarsanız endekslerde S and P beş yüz bir mesela likit alıp breaker yapısı oluşturursa ve geri dönüş hareketleri yaparsa Nasdaq o likiditeyi, aynı likiditeyi almasa da geri dönüş hareketleri yapabiliyordu. Şimdi S and P beş yüz ve Nasdaq hemen hemen aynı hareketleri yaparlar. Şimdi bu endeks tarafı. Şimdi bunun Forex tarafı da şu Euro U S D ve G B P U S D. Bu iki paritede tamamen S and P beş yüz ve Nasdaq gibidir. İkisinden birisi bir likidite alıp reversal hareketi vermeye başlarsa diğeri o likiditeyi almadan reversal hareketi verebilir. Tıpkı burada çizdiğim gibi. S and P beş yüz bir likidite alıyor, breaker yapısı oluşturuyor. Nasdaq aynı likiditeyi almıyor ve breaker yapısı oluşuyor ve reversal'ını gerçekleşiyor. Size dediğim istisna buydu. Yani breaker yapısı bir likidite bölgesinde oluşmak zorunda. Tek istisna bu iki pariteden birisi daha önce gelip o likiditede reversal hareketleri veriyorsa burada o likiditeyi almasa da işleme dahil olabiliyorsunuz. Olay bundan ibaret. Breaker konusuna dair size bahsedebileceklerim bunlardı. Geri kalan aslında bir sürü bilgi var. Bunları da biraz kendi öğrencilerime saklıyorum. Ama burada öğrendiğiniz bilgiler de oldukça yararlı. Onun dışında bu videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. İnanılmaz önemli bir video. Yani endekslere dair her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Yani işlemlerinize kullanmanız gereken çok önemli bilgiler veriyorum. Benim Breaker'a dair anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan ilerleyen süreçlerde görüşmek üzere.